Bu bölümde Hacı Bektaş Veli'nin Tatar kavminin putlarını ateşe atıp yaktırması olayı anlatılmaktadır. Tatarlar söylediğimiz şekilde Müslüman olup Anadolu'ya gelip yerleşmişti ve hünkâra oldukça bağlıydılar. Fakat eski geleneklerinden de vazgeçmemiş, putlarını halen gizlice taşırlardı. Yiyeceklerinden bir kısmını putun sahibine verirdi. Bunu kendilerinden başkası da bilmezdi. Fakat Hazreti Hünkâr ve halifelerinin bu durumdan haberleri vardı. O zamanlarda Hünkâr'ın yanında velayet mertebesine ermiş olan Hoy Ata adında bir aziz vardı. üç yüz altmış halife arasında yer alırdı. Hünkâr onu çağırdı, kalkıp Tatar toplumuna gitmesini, onları putlardan uzaklaştırmasını söyledi. Hoy Ata ise kendisinin zayıf olduğunu, gücünün yetmeyeceğini söyleyince Hünkâr, "Korkma, biz seni koruruz, himmetimiz seninle beraberdir" dedi. Hoy Ata yola çıktı, Tatar topluluğuna ulaştı. Fakat Kavus Han ölmüş, yerine başkası geçmişti. Hoy Ata onların yanında bir sene kaldı. Hepsi hünkâra muhip olmuşlardı. Bu nedenle onun dervişlerine de saygı gösterirlerdi. Hoy Ata da onlara saygılı davranırdı. Esas amacı putları nerede sakladıklarını öğrenmekti. Her gün gidip odun getirip bir yere yığardı. Kendisine bu kadar odunu niye getirdiklerini sorduklarında lazım olduğunu söylerdi. Bir gün Tatar padişahı ava çıkmıştı. Evde kimse kalmamıştı. Topladığı odunların dört tarafından ateş yaktı. Koşarak eve girdi. Putları sakladıkları yerden alırken kapıcılar farkına varıp onu kovaladılar. O da yanan ateşin üzerine çıktı ve bağdaş kurup oturdu. Kapıcılar bu hali görünce koşarak avda olan padişaha haber verdiler. Padişah süratle geri döndü ve Hoyata'nın putları yakmış olduğunu, kendisinin de bağdaş kurup oturduğunu gördü. Padişah Hoyata'ya, "Niçin böyle yaptın?" deyince Hoyata, "Siz İslam'a girdiniz, hak dini kabul ettiniz de Allah'a, peygambere inandınız, erenlere bağlandınız. Bu Hristiyanların putları nedir, halen terk etmezsiniz?" dedi. Beni size Erenler Şahı Sultan Hacı Bektaş Veli gönderdi ki sizi bu fesattan kurtarayım ve size hak dinin kurallarını bildireyim.
Ondan size fayda yoktur, bunu bilesiniz. O haçların kendisine faydası yok. Eğer olsaydı yanmaktan kurtulurlardı. Ya da böyle yaptığım için bana zarar vermeleri gerekirdi. Bu yaptığınız Hazreti Muhammed'in bildirdiği dinin kurallarına terstir. Yahut bana bir zarar gelseydi, şimdi din Muhammed dinidir. Onun öğrettiklerine bu davranışınız uygun değildir. Yanlış iş yapmayın. Böyle yaparsanız öldükten sonra Muhammed'in, Ali'nin bayrağı altında olamazsınız. Padişah Hoyata'dan bu doğru sözleri işitince pişman oldu. Tövbe etti, iman tazeledi. Bu yaptıklarının İslam'a uygun olmadığına karar verdiler. Hoyata ateşten çıktı. Onun velayet eri olduğundan şüpheleri kalmadı. Hepsi gelip elini öptüler. Tatar padişahı bütün Tatar beylerine de bundan sonra puta tapmamaları ve ellerindekilerini yakmaları için haber gönderdi. Putları olanın putlarını yaktırdı. Hoyata uzun seneler aralarında yaşadı. Mezarı Dinek Dağı'nın altında Bali Şeyh köyündedir. Karadonlu Can Baba, Kavusa'nın Müslüman ettikten sonra keşişin vasiyeti üzerine onun çocuklarını evlat edindi. Dinek Dağı'nın altında Bali Şeyh köyünde yaşayanlar onun soyundandır. Bu bölümde Hacı Bektaş Veli'nin Sarı Saltuk Baba'yı Kaligra'ya göndermesi anlatılmaktadır. Bir gün Hacı Bektaş Veli Hazretleri çilehanedeydiler. Çileden çıkıp şimdi Zemzem Pınarı denilen yere geldi. Bir çobanın bir koyun sürüsünü pınarın kenarında otlatmakta olduğunu gördü. Hazreti Hünkar çobanın yanına gitti. Sırtını sıvazlayarak, "Çoban, adın nedir?" dedi. Çoban, "Adım Sarı Saltuk'tur" dedi. Sarı Saltuk padişaha, "Buyurun, ne buyurursunuz, elimden geldikçe hizmetinizde olurum" dedi. Hazreti Hünkar, "Seni Rum'a saldık" dedi. Çobana safa nazar himmet etti. Gözlerini sığadı. Erin safa nazarı kimyadır. Kara toprağa baksa onu bir anda altına çevirir dedi. Sarı Saltık padişahın gönül gözü açıldı. Manevi makamları geçerek erlik mertebesine erdi. Hünkâr'a sordu. Erenler padişahı, koyunları ne yapayım? Dedi. Hünkâr, koyunun sahibi gelinceye kadar buradan ayrılma. Biz seninle beraberiz. Zaman kaybetmeden dediklerimizi yap, yeterlidir. Sıkıntılarını biz yükleniriz dedi. Hünkâr ayrıca kendisine yedi ok verdi. Tahta kılıç kuşattı ve bir de seccade verdi.
Ulu Abdal'ı da yanına arkadaş olarak gönderdi. Sarı Saltuk padişah hünkârın elini öptü, ayaklarına yüz sürdü. Duasını ve himmetini alıp yola koyuldu. Hünkâr da onu yolculadı, yolcu etti. Seni bu hizmete gönderen seninle beraberdir. Sana yoldaş ve kılavuzdur. Hiç korkma ve sıkıntı çekme dedi. Ulu Abdal ve Kiçi Abdal ile beraber yola çıktılar. Rivayete göre Sarı Saltuk Padişah hünkârdan ayrıldıktan sonra Ulu Abdal ve Kiçi Abdal ile beraber Sinop üzerinden Karadeniz kenarında Harmankaya adındaki yere vardılar. Rivayete göre Sarı Saltuk Padişah'ın gidip üstüne oturduğu Harmankaya bir evin içi kadar yerdi. Sarı Saltuk burada oturduğu için orası hep yeşilliktir derler. Sarı Saltuk Padişah deniz kenarına varınca seccadeyi denizin yüzüne serip üstüne oturdu. Sağına Ulu Abdal'ı, soluna Kiçi Abdal'ı aldı. Üçü birden seccadenin üstündeydi. Sarı Saltuk Padişah, "Ey erenler seccadesi yürü, şimdi erenler nereye saldıysa doğru o yana git" dedi. Rivayettir, Karadeniz çalkalanmayıp sakin olduğu vakit deniz yüzünde Sarı Saltuk Padişah'ın seccadesinin yürüdüğü yerin izi şu ana kadar görülmektedir. Ondan sonra seccade doğru Gürcistan tarafına yöneldi. Ulu Abdal ve Kiçi Abdal Sarı Saltuk Padişah'a, "Bu seccade sol tarafa gitti, aslında sağ tarafa gitmesi gerekmez miydi?" dediler. Sarı Saltuk Padişah, "Seccadeyi deniz yüzünde yürüten erenlerdir. Bunda bir hikmet vardır, bakalım ne olacak" dedi. Seccade oradan Gürcistan sahillerine yöneldi. Gürcistan sahiline yaklaştı. Rivayete göre Gürcistan'ın Gürleş adlı bir padişahı vardı. O günlerin birinde adamlarıyla deniz kenarında ava çıkmıştı. Deniz üzerinde bir şeyin yaklaştığını gördüler. Gürcü padişahı merakla o tarafa baktı ama ne olduğunu anlayamadılar. İçlerinden bazıları ağaç kütüğüdür, dalgalar getirmektedir diye söylediler. Yaklaşınca üç kişinin küçük bir seccadenin üzerinde oturduğunu görünce hayrete düşüp, bu gelenler boş kimseler değildir. Bir küçük halı parçasının üzerine gelmeleri normal bir şey değildir dediler.
Seccadenin üzerinde kıyıya kadar geldiler. Ulu Abdal, Kiçi Abdal ve Sarı Saltuk Padişah denizden dışarı çıktılar. Seccadeyi silkip omuzlarına attılar. Gürcü padişahı bunları görünce attan indi, Sarı Saltuk padişahın ellerini öptüler, ayaklarına düştüler. Ulu Abdal ve Kiçi Abdal'la da görüştüler. Bunların erenlerden olduğuna inandılar. Allah'ın sevgili kulları olduğunu bildiler. Gürleş Sarı Saltuk'u kendi makamına davet etti. Erenler de daveti kabul edip yola koyuldular. Gürleş atlarına binmelerini teklif etti ama onlar binmediler. Yaya olarak saraya geldiler. Gelenlere ziyafet verdiler. Sarı Saltuk bunların Müslüman olmadıklarını anlayınca onları İslam'a davet etti. Gürleş halkıyla beraber Müslüman oldu. Sarı Saltuk keçe getirip bunlara Hüseyni taç dikti, tekbirleyip başlarına giydirdi. Bunlar veda edip oradan ayrıldılar. Tekrar seccadeyi deniz üzerine serip daha önceki gibi üstüne oturdular. Sarı Saltuk seccadeye, "Ey erenler seccadesi, erenler seni ne tarafa gönderdiyse o tarafa doğru hareket et" dedi. Seccade bu defada Anadolu'ya doğru yöneldi. Rivayete göre Gürcü padişahı ölünceye kadar kendisi ve halkı Müslümandı ve başındaki taçları Hüseyni tacıydı. Gürcü padişahı ölünce oğlu ve halkı tekrar eski dinlerine döndüler. Fakat başlarındaki keçeden yapılmış olan Hüseyni tacı çıkarmadılar. Şimdi halen o taraflarda halkın Hüseyni taç giymesi alışkanlığı o zamanlardan kalmadır. Seccade Dobruca şehri yakınında Kaligra adındaki yere yöneldi ve orada durdu. Seccade başka bir yere gitmeyince üçü de indiler. Sarı Saltuk, Ulu Abdal ve Kiçi Abdal'a, "Siz kapıya doğru gidin, ben buradan çıkayım. Erenlerin bizi buraya göndermesinde mutlaka bir hikmet vardır" dedi. Ulu Abdal ve Kiçi Abdal kapıya doğru gittiler. Sarı Saltuk kalenin bedenine tırmandı. Rivayete göre Sarı Saltuk kalenin bedenine tırmanmak için kayaları tuttukça kayalar kendisine doğru uzanıyor, tutamak haline geliyordu. Ayakları da taşa gömülüp iz bırakıyordu. Şimdi bile bu izler Kaligra Kalesi'nde bulunmaktadır.
Bu şekilde kalenin üstüne çıktılar. Kale Lazoğullarından bir kafir beyine aitti. Birden yedi başlı bir ejderha ortaya çıktı. O ejderhanın korkusundan kaleleri bırakıp başka bir kaleye gitmişlerdi. Sarı Saltuk ejderhanın üstüne yürüdü. Ejderha onu görünce kükredi. Sarı Saltuk eline oklarını aldı, yaklaşıp her başına bir ok attı. Ejderha can havliyle Sarı Saltuk padişahı belinden kuyruğuyla yakalayıp sıktı. Yanında kılıcı olmasına rağmen unutmuştu. Çok sıkıntıda kalmıştı. Hazreti Hünkâr'dan yardım istedi. O sırada da Hızır Peygamber Hünkâr ile Kızılca Halvet'te sohbet etmekteydiler. Hünkâr, "Hızır'ım, Sarı Saltuk'u ejderha bunalttı. Yanındaki kılıcı unuttu. Çabuk yetiş ve kılıcını hatırlat. Ejderhanın başını kessin," dedi. Hızır hemen kalkıp gitti. Kaligra'da Sarı Saltuk'a yetişti. Ejderhaya bir mızrak attı. Mızrak bir taraftan girip diğer taraftan çıktı ve taşı deldi. Rivayete göre bundan sonra Sarı Saltuk padişaha, "Ey gerçeker, yanındaki kılıçla ejderhanın başını kessene," dedi. Hızır öyle deyince Sarı Saltuk, "Hey Hızır'ım, çağırdığım erenler hakkı için kılıcımın varlığını bir an unutmuştum. Yoksa sana zahmet verip çağırmazdım," dedi. Hemen tahta kılıcını çıkarıp ejderhanın yedi başını da kesti. Hızır aleyhisselam da kendisiyle vedalaşıp geriye döndü. Bugün bile Hızır'ın mızrağının taştaki izi orada durmaktadır. Ulu Abdal ve Kiçi Abdal da kalenin kapısından dolaşıp geldiler. Ejderhanın öldüğünü gördüler. Sarı Saltuk'a "Gazan mübarek olsun," dediler. Kaleden çıkıp tekrar kalenin önüne geldiler. Sarı Saltuk Abdallara, "Ejderha ile savaşırken oldukça susadım," dedi. Dört tarafa bakındılar ama su bulamadılar. Sarı Saltuk padişah oraya oturdu. Eliyle dört beş yeri kazdı. Dört beş yerden birer değirmeni çalıştıracak kadar pırıl pırıl bir su çıktı. Sonra etrafa bakındılar, bir çoban gördüler. Kale sahibine ejderhayı öldürdüklerini haber vermesini söylediler. Çoban durumu kalenin sahibine bildirdi. Kale sahibi ejderhanın gerçekten öldüğünü görünce Sarı Saltuk'a candan ve gönülden muhib olup Müslüman oldu.
Sarı Saltuk o halka pek çok velayet ve keramet gösterdi. Rivayete göre Sarı Saltuk oradaki herkesi kendisine muhib etti. Sarı Saltuk orada pek çok kerametler gösterdikten sonra Hazreti Hünkâr'ı ziyarete geldi. Bu konudaki en güvenilir rivayet onun Çelebiler zamanında geldiği yönündedir. Geldiğinde Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin ebediyete intikal etmiş olduğunu öğrendi. Bir başka rivayet şu şekildedir. Hünkâr'ın muhiplerinden çiftçilik yapan Açak adında birisi vardı. Açak'ın bir çift öküzü vardı ve onlara çok özen gösterirdi. Onların yattığı yerleri yumuşak tutardı. Hatta soyunur, onların yattığı yerde vücutlarına batan bir şey var mı diye yuvarlanarak kontrol ederdi. Yemlerini bol bol verirdi. Bir gün çift sürerken ansızın nodulla öküzün üzerinde yara açtı. Öküz Allah'ın izniyle dile geldi ve "Ey Açak, evvelden sana yaptığım hizmette kusur görmezdin. Beni hoş tutardın. Gerektiği kadar bana hizmet ederdin. Şimdi yaşlandım, gücüm kalmadı. Beni nodulla dürtüp kanattın. Yarın Sarı Saltuk kırk abdalıyla gelip beni kurban ederler" dedi. Açak bu durumu Çelebilere bildirdi. Ertesi gün Çelebiler ve ne kadar dervişi varsa Aksaray yolu üzerinde Sarı Saltuk'u karşıladılar. Fakat bulamadılar. Geri dönüp tekkeye geldiler. Gördüler ki Sarı Saltuk Kırşehir üzerinden Çorlu yolundan gelmiş ve tekkede oturmaktadır. Çorlu yolundan Suluca Karahöyük'e gelirken Akkubbe denilen yerde oturup sohbet etmişler. Etraftaki çakıl taşlarını toplayıp bir yere yığmışlar. Bu bizim nişanımız olsun demişler. Bu nişan bugün de durmaktadır. Çelebiler ile Sarı Saltuk'un abdalları bir araya geldiler. Uzun uzun muhabbet ettiler. O konuşan öküzü alıp kestiler. Çera, sofra, sancak ve icazetten oluşan dört emaneti kendisine verdi. Bir müddet sonra Sarı Saltuk izin alıp geldikleri yere geri döndüler. Vefatına yakın kale sahibine vasiyet etti ve şöyle dedi. Ben yakında vefat edeceğim. Beni sevenler birer tabut getirip yanıma bırakın. Hanginizin tabutundaysam alıp gidin. Yoksa size zararım dokunabilir.
Vefatından sonra getirdikleri tabutu alıp gittiler. Tabutunu alan herkes kendi yerlerine gittiler. Kale sahibi, biz sizin hangi tabutta olduğunuzu nasıl bileceğiz diye sorunca, ben tabutun içinden size elimi uzatırım dedi.